Bu videomuzda sizlere ilginç bulabileceğiniz on bilgiyi paylaşmak istiyorum. Gururla övündüğümüz Türk bayrağımızın özelliklerini biliyor musunuz? Üstünde beş köşeli yıldız vardır ve İslam'ın beş şartını, ay İslam'ın kendisinin yani İslam'ın sembolü olan hilali, kırmızı ise bugüne kadar can vermiş tüm şehitlerimizin boşa akmayan kanını simgeler. Öyle ki bu bayrağımızın marşında bin dört yüz elli üç harf beş yüz yetmiş bir hece vardır. Bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğuşu ve İstanbul'un fethini simgeler. Dünyada böyle bir anlamlı başka bir bayrak yoktur. Kafası ne kadar büyükse beyni de o kadar büyüktür diye halk arasında söylenir. Peki beyni büyük olanlar daha mı zeki olur? İngiliz ve Hollandalı bilim insanları on üç bin altı yüz kişi üzerine yaptıkları araştırmanın sonuçlarını açıkladı. Buna göre beyni ortalamadan büyük olan kişilerin hafızaları daha kuvvetli, mantık yürütmekte daha iyiler, ancak bu kişilerin daha zeki olduğunu gösteren bir veri bulunmuyor. Yıllardır bazı balıklar hakkında üç saniye hafızaya sahip bilirdik. Hatta halk arasında ne kadar balık hafızalısın diye de söyleniyor. Bu konuda henüz kesin bir sonuç ulaşılmış değil. Ancak yaygın kanının aksine bir Japon balığının hafızası birkaç saniyelik değil, yapılan araştırmalar Japon balığının en az üç aylık hafızaya sahip olduğunu ve değişik şekilleri, renkleri ve sesleri ayırt edebildiğini gösterdi. Yemeklerde olmazsa olmaz dediğimiz biberin acı kısmı neresi biliyor musunuz? Acı biberin en acı kısmının çekirdeklerin olduğuna dair inancın tersine asıl acı olan kısım o çekirdeklerin tutunduğu merkezdeki zardır. Bu zar en fazla kapsaisin içeren kısımdır. Kapsaisin bibere ayırt edici acılığını veren renksiz, kokusuz bileşiktir. Japonlar Trabzon hurması veya cennet hurması olarak bilinen meyvenin çöpünü, hatta yapraklarını bile değerlendiriyor. Kabuklarının kaynatılması ile elde edilen tamamıyla doğal sıvıya metal, çelik vidalar ve diğer gereçleri daldırıyorlar. İşlemden geçen metaller paslanmıyor ve bakteri barındırmıyor. Hiroşima Üniversitesi'nde bu meyvelerden elde edilen sıvılarda virüsler hemen ölüyor. Bu meyve çok güçlü bir antioksidan ve antibakteriyel özelliği taşıyor. Trabzon hurmasının bu özelliğini bilen Japonlar en çok tükettiği meyveler sırasında ilk yerini alıyor.
Şu ana kadar yaşamış en tehlikeli canlı hangisidir biliyor musunuz? Bu sorunun cevabı açık ara sivrisinektir. Şu ana kadar ölmüş olan insanların yarısını muhtemelen kırk beş milyar kadar dişi sivrisinekler tarafından öldürüldü. Günümüzde bile her on iki saniyede bir kişi sivrisinekten kaynaklanan sebeplerden dolayı hayatını kaybediyor. Dıştan bakıldığında iki tane burun deliğimiz olduğunu görüyoruz. İki tane görünen, iki tane görünmeyen olmak üzere toplam dört burun deliğimiz vardır. Oksijeni sudan alan balıklar da öndeki suyun girişini, arkadaki ise suyun çıkışını sağlayan iki çift burun deliği bulunuyor. Evrim süresince insanlardaki arka taraftaki delikler kafasının içine girerek iç burun delikleri haline geldiler. Anlayacağımız o ki iki tane görünen burun deliğimiz, iki tane görünmeyen burun deliğimiz vardır. Toplam dört tane burun deliğimiz var. Her geçen gün iletişimi ve ülkelerin taktiksel olarak üstünlük sağlamak için yıllardır dünya yörüngesine uydu gönderiyorlar. Peki bu uyduların hepsi ne durumda biliyor musunuz? Günümüzde an itibariyle dünya etrafında yirmi iki bin adet uydu dolanmaktadır. Bunların sadece yüzde beşi çalışmaktadır. yüzde sekizinin yakıtı bitmiştir. yüzde seksen yedisinin ise bozuktur veya çalışmamaktadır. Her gün uzayda yarattığımız uydu çöplüğünden ortalama olarak bir parça dünyaya düşmektedir. Ceviz ağacının dibinde ve gölgesinde oturulmaz, adamı erken öldürür denir. Bu söz yüzünden de ceviz gölgesinde oturmak makbul değildir. Peki bunun neden söylendiğini hiç düşündünüz mü? Ceviz ağacı sülfür gazı salgılar. Havadaki diğer gazlardan daha ağır olduğu için dibe çöker ve cevizin altında oturanı sersemletir. Halk da yanlış bir kanaat olarak yerleşmiş, oysa sülfür gazının ozon tabakasını tamir etme özelliği vardır. Sırf bu sebepten dolayı dünyadaki ceviz ağacının sayısının artması gerekiyormuş. Uğur böceğine neden uğur böceği dediklerini biliyor musunuz? Çünkü uğur böceği tarladaki bitlerle beslenir. Uğur böceğinin bol olduğu sene mahsul bol olur. Bu yüzden çiftçiler ona uğur böceği demiştir. Aklınızda bulunsun. İlginç bilgiler paylaştığımız bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Like bırakmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın.